Toretto, şehre ne zaman döndün?
Motorunu modifiye ettiğim bir arabayı arıyorum. Nitrometan depolu. Tam donanımlı Ford. Continental lastikler.
Buraya böyle gelerek ne yaptığını sanıyorsun ha? Söylesene. Burası artık senin çöplüğün değil patron. Bir daha ellerini sürme, tamam mı? Kız kardeşine selam söyle. Koreli çocuk getirdi. David Park. Yeşil Ford Torino. Lütfen bunu üzerime bırakma.
Sıkıldım artık. Beni buraya neden getirdiğini söyler misin Brian?
Dom'u yakalayacaklarını biliyorsun. Belki daha da kötüsü olacak. Buna bulaşmanı istemiyorum. Ondan uzak dur.
Beş yıl sonra bana söyleyeceğin bu mu yani? Birdenbire beni önemsemeye mi başladın?
Sana yaptığım yanlıştı. Üzgünüm. Yapmam gereken en zor şeydi.
Ben de üzgünüm Brian. Evime girip beni severmiş gibi yaptığın için çok üzgünüm ve ailemi parçaladığın için üzgünüm. Bunlar sana zor geldiği için de çok üzgünüm.
Sana yalan söyledim. Dom'a ve herkese yalan söyledim. Bu en iyi yaptığım şey. Bu yüzden bürodayım.
Belki de kendine yalan söylüyorsun. Belki de kötü adam numarası yapan iyi adam değilsin. Belki de iyi adam numarası yapan kötü adamsın. Bunu hiç düşündün mü?
Her gün.
Hep merak etmişimdir. O gün kardeşimin gitmesine neden izin verdin?
Bilmiyorum.
Lanet olsun.
Brian, David Park araştırmasında şüphelilerin listesi geldi.
Neler var?
iki bin altı Scion'lu yaş kırk beş dikkatsiz araba kullanmaktan ceza yemiş.
Değil.
iki bin bir Chevy Tahoe.
Değil.
iki Mini Cooper, iki bin altı ve iki bin yedi model. Toyota Hybrid.
Hayır değil.
doksan sekiz model Saturn, doksan beş model Sebring, doksan sekiz model Nissan, iki yüz kırk yasa dışı modlanmış.
Ne? İşte bu.
Ne?
Yasa dışı modlanmış iki yüz kırk.
Ne biliyorsun?
Ben olsam onu kullanırdım.
Evet işte böyle. Şimdi seni mahvettim. Hey! Neler oluyor?
Yeşil Torino. Nitro yakıtlı. Kimin arabası?
Bilmiyorum, ben sadece aracıyım, yemin ederim aracıyım. Dur dur. Hiçbir şey bilmiyorum, yemin ederim. Sadece Braga'ya araba buluyorum, tamam mı? İstersen seni yarışa sokabilirim. Ancak bunu yapabilirim.
Ne yarışı?
Lanet olsun, çek beni. Hadi çek dostum. Lütfen yukarı çek. Lanet olsun. Bir şey bilmiyorum, çek beni. Lütfen çek. Braga'yla konuşmalısın.
Çek onu Dom.
Tanrım. Beni bırakma lütfen, bildiklerim bu kadar.
Çek onu.
Evet, onu dinle, çek beni yukarı hadi.
Beni tutuklayacak mısın O'Connor?
Çek beni yukarı lütfen.
Kes sesini!
Letty benim de arkadaşım.
Sen kimsenin arkadaşı falan değil.
Bunu daha sonra konuşamaz mısınız? Çekin beni lütfen.
Braga'ya kuryelik yaparken işler ters gitti.
Lütfen.
O adamları yakalayacağım. Şimdi onu yukarı çek de işimi yapayım.
Braga'yı öldüreceğim.
Tanrım.
Ve bu arada yoluma çıkan herkesi.
Hayır.
Hey!
Bırakma beni. Bırakma.